Son dakikalardan sıfır faizli kredi kampanyaları. 1666 lira aylık ödemesi var. İşte banka banka detaylar.
Kaynak, Hürriyet. Sıfır faizli nakit avans ya da kredi kampanyaları devam ediyor. Bankaların müşteri çekmek için aldığı aksiyonları kullanmak yararlı olabiliyor. İnflasyonist ortamda sıfır faizli ve vadeli para bulmak küçük miktarlarda olsa bazı ihtiyaçları karşılayabilir. Bankalar farklı tutarlarda sıfır faizli taksitli nakit avans ya da kredi vermeyi sürdürüyor. Bankaların amacı müşteri çekmek olsa da küçük de olsa paraya ihtiyacı olanlar için fırsatlar ortaya çıkmış oluyor. Küçük ihtiyaçları sıfır faizli ve vadeli olarak ödeme imkanını avantaja çevirmek isteyenler internet üzerinden başvuru yaparak bankada hesap açıp ya da kredi kartı talep edip kredi veya nakit avans kullanabiliyor. Faiz yok, vade var, para anında hesapta. Bankaya müşteri olduktan sonra kredi ya da nakit avans talep kısmından da başvuru yapıp onay gelmesiyle birlikte para hesabınıza geçiyor. Bundan sonraki süreçte gelen parayla ihtiyaçlarınızı karşılayabilir, almak istediğiniz bir ürün varsa onu temin edebilirsiniz. Kredi notu uygunluğuna göre çıkıyor bankalar, yaptıkları incelemede kredi notuna göre kredi ya da nakit avansı veriyor. Bundan dolayı limitler dahilinde kredi notu puanına göre kredilendirme yapılıyor.
Hangi bankalarda kampanyalar var?
Enpara, Akbank, Ceptetem, KNB Finansbank, Garanti BBVA, Türkiye İş Bankası, Burgan Bank, Yapı Kredi, Albaraka, Denizbank faizsiz nakit avans ya da kredi imkanı sunuyor.
İşte avantajlı kredi ya da nakit avans kampanyaları.
Enpara masrafsız ihtiyaç kredisi, yeni müşterilere özel 6 ay vade, %0 faiz, 10.000 lira limit. Aylık ödeme 1666 lira. KNB Finansbank yeni müşterilere özel %0 faiz, 6 ay vadeli 10.000 lira nakit avans,
Toplamda o limit. Aylık ödeme, 5000 lira. Garanti BBVA, yeni müşterilere özel.
%0 faiz, 6 ay vadeli 20.000 lira taksitli nakit avans, 6 ay vadeli 10.000 lira kredi, toplamda 30.000 lira limit.
Aylık ödeme, 5000 lira. Türkiye İş Bankası, taksitli nakit avans, yeni müşterilere özel. %0 faiz, 6 ay vade, 30.000 lira limit. Aylık ödeme, 5000 lira. 10 Dijital Bankacılık, Burgan Bank, yeni müşterilere özel. %0 faiz, 6 ay vade, 10.000 lira limit. Aylık ödeme, 1666 lira. Ceptetem, ihtiyaç kredisi, yeni müşterilere özel. %0 faiz, 6 ay vade, 20.000 lira limit. Aylık ödeme, 3333 lira. Yapı Kredi, yeni müşterilere özel.
%0 faiz, 6 ay vadeli 15.000 lira nakit avans, Cihipine üyelere 5.000 lira nakit avans, toplam 20.000 lira limit.
Aylık ödeme, 3333 lira. Albaraka, Hoş Geldin finansmanı, yeni müşterilere özel.
Kar payı oranı %0, 6 ay vade, 15.000 lira limit.
Aylık ödeme, 2500 lira. Denizbank, yeni müşteri.